Herkese yeni videomuzdan merhaba. Umarım olabildiğince hepinizin sağlığı, huzuru yerindedir. Yeni videomuzla yeniden birlikteyiz. Her hafta olduğu gibi astroloji burç yorumlarımızla beraberiz. Bu hafta 27 Şubat 5 Mart haftasını yorumlamak üzere buluştuk. Mart'a artık merhaba diyoruz. Bakalım yeni haftamıza dair enerjiler nasılmış? Gelin hep birlikte şöyle bir önden bir bakalım. Sonrasında da burç yorumlarımıza geçiş yapalım. Şimdi tabii ki videoya başlamadan önce bu arada kanala abone olan, yorum bırakan, videoyu beğenen, paylaşan herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Umarım da böyle ufacık da olsa bu videoları izlerken de sizlere hani bir şeyler katıyorumdur ben de diye bir şey de söylemek istiyorum sizlere. Şimdi daha fazla uzatmadan başlayalım bakalım. Şimdi özellikle pazartesi günü dikkat çeken noktalardan bir tanesi artık biliyorsunuz, bahsetmiştik zaten. Satürn 7 Mart itibariyle artık Balık burcuna geçiş yapıyor olacak ve 27 Şubat günü pazartesi günü artık Satürn Kova burcunun 29. derecesinde, yani analitik derecesinde, son derecesinde artık seyahatine başlıyor olacak. Bu çok dikkat çektiği için buradan da bahsetmek istiyorum sizlere. Bu hafta biliyorsunuz gökyüzünde şu anda Plüton da 29 derece Oğlak burcunda seyahat ediyor. Bu ikilinin şöyle analitik dediğimiz bulundukları burcun son derecesinde seyahat ediyor olmaları aslında bizlere belki de özellikle bu hafta itibariyle de birçok şeyin belki sonlanacağı, yeni başlangıçlar adına bazı güçlü sonlanmalar yaşayabileceğimiz, enerjinin yine böyle dengesiz bir şekilde akabileceği, pek tabii ki o gezegenin anlattığı, neleri anlatıyorsa o gezegen bize ve bulunduğu burca dair ne gibi ifadeleri varsa o temalara bağlı dengesiz enerjilerin akabileceği gibi durumları anlatıyor olabilir. Şimdi daha fazla akıl karıştırmadan Satürn 29 derece Kova'daki seyahatine dair bilgi vereyim. Çünkü Plüton 29 derece Oğlak'a dair geçtiğimiz haftalardaki videolarda bahsedişlerde bulunmuştum. Şimdi Satürn bildiğiniz gibi bir bizlerin bilgi öğretmeni aslında. Kova'da özgürlükle, insanlıkla bağlantılı olan bir burç, işte teknolojiyle bağlantılı olan bir burç ve artık analitik derece Kova'da seyahatinin söz konusu olduğu özellikle pazartesi günü itibariyle 7 Mart'a kadarki zaman diliminde bu özgürlüğümüzün baskılanmasına dair temalarla bağlantılı olarak son derece böyle artık pik noktaya, zirve noktaya çıktığımızı gözlemlemeye başlayabiliriz. Artık böyle zincirlerimizi kırmak, artık böyle bardağın son artık taşma noktasına gelmekle bağlantılı olarak etkiler çalışacaktır. Tabii ki bunu tek bir yere bağlamak söz konusu değil. Ana hatlarıyla şöyle söyleyebilirim size.
Haritanızda Satürn, Kovanın bulunduğu alana şöyle bir bakmanız. Özellikle son derecelerde natalinizde, doğum haritanızda son derecelerde yerleşmiş olan gezegen konumları varsa bu 29 derece Satürn'ün o alanlara yaptığı açılar var mı, bunlara bakmanız sizlere bireysel yaşamınıza dair daha fazla sağlıklı bilgi sunacaktır. Bu etkinin ne gibi tamamlanışlar, ne gibi enerji dengesizlikleri açığa çıkarabileceğine dair ama ana hatlarıyla dediğim gibi şöyle artık yeter noktasına geldiğimiz zamanlardan geçiyoruz, geçmeye de devam edeceğiz. Şimdi öyle tek bir gün beklemeyin, söyleyelim size işte şu gün şöyle olacak. Bunu böyle büyük bir resim olarak düşünün lütfen bu bahsettiklerimizi. Yine tabii ki deprem temaları devam etmeyi sürdürebilir önümüzdeki zaman zarflarında da ama lütfen düşündüğümüz şeylerle yaratım ya da düşündüğümüz şeyleri de yaşıyor olduğumuzun bilincinde hareket ederek yine umudumuzu diri tutarak lütfen ilerleyelim. Birbirimize böyle negatif pompalamalar da yapmamaya çalışalım. Çünkü başka ülkeleri de incelediğiniz zaman deprem olan, mesela Japonya'ya vesaire baktığınız zaman biliyorsunuz değil mi deprem olacağını o ülkede ya da depreme elverişli bir ülkede yaşıyor olduklarını insanlar biliyor ve ona göre önlem alıyor. Bizler yine bizden ötürü, yine insandan ötürü bu yaşadıklarımızı büyük bir çoğunluğuyla yaşıyoruz ama çok daha geniş bir kavram. Tabii bu bahsettiğimiz şeyler, o taraflara girmeyeceğim şimdi ama lütfen o hususta da birbirimize kurduğumuz iletişime de çok ama çok dikkat edelim. Bu hafta bu geçişle de birlikte aslında baktığınızda sabrımıza da mukayyet olalım. Sabırlı olmaya da çalışalım. Çünkü dediğim gibi sabrımızın da taşabileceği, artık bir şeyleri net anlamda bitirebileceğimiz zamanlardayız da. Yaşamımızın her alana dair büyük küçük, yani bunu geniş düşünün lütfen ben size bahsederken. Birçok olayın da artık çok böyle sokaklara belki dökülme temaları gibi değil de artık böyle nasıl anlatabilirim size? Belki evet sokaklara dökülme, isyan temalarıyla da çok bağlantı olabilir. Sosyal medyada zaten gözlemliyoruz ama bir şeylerin artık böyle taştığını, ciddi ciddi fokurdayıp artık taştığını gözlemleyeceğiz büyük ihtimalle. Takip edelim bakalım hafta neler sunacak. Ve güzel bir şeye geçeyim şimdi. Buraya birazcık fazla uzattım, karışık da anlatmışsam özür diliyorum ama anlamışsınız ne demek istediğimi diye düşünüyorum. Perşembe günü güzel bir haber veriyorum sizlere. Sabah saatlerinde iki iyicil olarak tanımladığımız Venüs ve Jüpiter'in kavuşumu kesinleşiyor olacak. 12 derece 8 dakika Koç'ta kavuşacaklar. Evet, bu iki iyicilin kavuşması yine bize güzel etkileri çıkaracaktır açığa ama unutmayalım ki Venüs biliyorsunuz Koç burcunda zararlı konumdadır. Çok da rahat ettiği bir alanda değildir. O nedenle yine de böyle çok uç noktalarda güzellikler beklentisi içerisinde de olmamakta fayda var ama Koç burcuyla ilintili alanınıza dair haritanıza size olumlu etkiler getirebileceğini bir nebze de olsa söyleyebiliriz. Nedir bu iki uğurlunun kavuşumu, neler getirebilir bize? Sevgi ve para konularında bolluk bereket getirebilir. Özellikle şöyle para ve ilişki konularına dair daha böyle girişimci, harekete geçiren, cesaret veren etkileri de doğurabilir bu etki açıkçası. Bunu da söyleyebilirim sizlere. Yeni başlangıçlara dair böyle uğurlu etkiler ortaya çıkarabilir. Çünkü bu iki iyicilin aslında kavuşması uğurlu etkileri de açığa çıkaracaktır baktığınızda. Bolluk bereketi de gündemimize getirebilir. Yine ama şunu da unutmayalım. Venüs Jüpiter'le kavuşacak ama Cuma günü de Kiron'la kavuşumunu kesinleştiriyor olacak. Yani aslında kesinleştirmese de Jüpiter'le olan kavuşumunu Venüs Jüpiter'le olan kavuşumu dahilinde Kiron'la olan kavuşumunu halihazırda kesinleştirmese de Perşembe günü bir sonraki gün artık akşam saatlerinde Kiron'la kavuşumunu kesinleştireceği için bu etkiyle birlikte aslında ilişki konuları ve para konularına dair bir taraftan bazı kişiler şifayla buluşabilirken, büyük bir şifayla buluşabilirken artık farkındalık düzeyimize geçirmiş olduğumuz sınavlarla bağlantılı olarak şifayla kavuşacak belki bazılarımız. Bazılarımız da büyük yaralarla da buluşabilir. Çünkü Venüs zararda, unutmayalım, tamam mı? Yani ilişkilerle ilgili özellikle aşk acısı gibi temalar, bazı yaralanmalar, yara alma, sevgi konularına dair yara alma gibi temalar, bazı kırıklıklar belki, üzüntüler belki söz konusu da olabilir alt metinde. Onu da sizlere belirteyim. Cuma günü çünkü akşam saatlerinde de Venüs Kiron'la kavuşuyor. Buradan da bahsedip sonra geri Perşembe'ye döneceğim. Bazı kişiler ilişkilerini şifalandırabilirler. İlişkilerini şifalandırmak adına harekete geçebilirler, inisiyatif alabilirler. Bu etki de söz konusu olabilir. Hepimizin haritasına göre, farkındalık düzeyimize göre, algımıza göre bu işlerin değiştiğinde lütfen bilerek hareket edelim. Onu da altını çiziyorum. Anlayan zaten anlamıştır ne demek istediğimi diyorum sizlere. Ve geri dönüyorum Perşembe gününe. Perşembe günü evet dedik sabah saatlerinde iki iyicilimiz Venüs Jüpiter'imiz kavuşuyor. Öğleden sonra da bu sefer Merkürle Satürn 29 derece Kova'da kavuşuyorlar bir de. Yani bir taraftan iyimser etkiler söz konusuyken bir taraftan da aşırı böyle gerçekçi bakış açıları özellikle Perşembe gününe kadarki zaman diliminde söz konusu olabilir. İnançsızlık, artık bardağın hep böyle boş tarafına odaklanmak, olumsuz düşünmeler, özellikle topluma dair, gidişatımıza dair olumsuz düşünceler, olumsuz yazılar, çiziler vesaire. Lütfen dikkat edelim. Yani Gerek yok, özellikle sosyal medyada da sürekli gerçekçilik farklı bir şey. Çünkü sürekli negatif ekmek farklı bir şey. Unutmayın ki yani bunların arasında da ince çizgiler var. Aklımızı kullanarak lütfen yapalım paylaşımlarımızı da, tamam mı? Yani ben burada pembe bir tablo çizelim ondan da bahsetmiyorum. O şekilde de anlayanlar olabilir diye çünkü düzeltiyorum bu kısmı. Yani gerçekçi olmak farklı. Ekstra böyle negatifi böyle ballandıra ballandıra anlatmak farklı. O hususlara lütfen dikkat edelim söylemlerimize ve düşündüğümüz şeylere. Bu etkiyle birlikte Merkür Satürn 29 derece Kova'da kavuşumuyla birlikte bazı kararlar alınacak. Belki artık net ve son kez artık diyeceğiz ki bitti. Bu karar alındı ve bu defter artık kapandı diyeceğiz belki hayatımızın bazı alanlarına dair. İfade özgürlüğünün kısıtlanması gibi temalar bu etkiyle birlikte söz konusu olabilir. Cidden artık bardağın taştığı bir haftadayız baktığınızda. Sabır taşının çatlayabileceği bir haftadayız. Artık öyle bir noktaya geleceğiz ki belki yaşam bizi mecburen bazı konularla alakalı olarak karar almaya ve artık kesip atmaya doğru yönlendirecek. Artık bilemiyoruz bireysel hayatlarımıza ve bütün toplumsal hayatımıza dair ne gibi etkiler çıkaracağını gözlemleyeceğiz. Ve Cuma günü artık Merkür bu Satürn'le kavuşumunu yapıyor analitik derecede, artık Kova burcunda 29 derecede. Cuma günü de tam Cuma günü ilk saatinde Lefkoşa saatiyle 00.51'de, Türkiye'den izleyenler için 01.51'de iletişim gezegenimiz Merkür pek de rahat edemediği, zararda olduğu Balık burcuna geçiş yapıyor ve aslında Cuma itibariyle belki biraz daha bu geçişle birlikte zihnen daha gevşemeye başlıyoruz diyebilirim sizlere. Belki akıl karışıklıkları bir nebze söz konusu olmaya başlayabilir. O nedenle evet, kestirip atacağımız şeylere, söyleyeceğimiz, düşüneceğimiz şeylere de Perşembeye kadar dikkat edin derim. Çünkü Cuma itibariyle acaba bu kararı almasa mıydım gibi temalar da olabilir. Bazı ikilemler de gündeme gelebilir. O nedenle netseniz, eminseniz ilerleyin ilerleyeceğiniz yolda. Merkür balıktayken rahat etmez çünkü düşünceler dağılmaya başlar, flulaşmaya başlar, sisli bir yerde gidiyormuşsunuz gibi olmaya başlar. Biraz hayalperestlik ekstra noktalara çıkabilir. Gerçekçilikten uzaklaşabiliriz. Bakın ne dedik? Hani ince bir çizgi var. Gerçekçilik ve aşırı böyle ketum bakış açıları arasında, aşırı negatif bakış açısında ince bir çizgi var. Aşırı pozitif bakış açısı, aşırı hayalperest bakış açısıyla da gerçekçiliğin arasında ince bir çizgi var. İşte o dengeyi kurmamız gereken de bir haftadayız. Onu da belirtelim bu geçişlerle birlikte. O nedenle böyle ikilemler falan söz konusu olurken Merkür'ün balıkta aslında vereceği olumlu etkilerden bir tanesi de yaratıcılığımızı, kreatif tarafımızı, sanatsal bakış açımızı, soyut düşünebilme yetimizi geliştiriyor olması. Belki sistem bize diyecek gördüğün, duyduğun, düşünebildiğin gibi değil bazı şeyler. Bunun ötesindedir. Belki bunu anlama zamanlarımız başlayacak. Merkür'ün balık burcuna geçeceği Cuma günü itibariyle.
Olumsuz anlamında bu konsantrasyon güçlükleri vesaire söz konusu olabilir. O nedenle en iyi tavsiyem sizlere bu Merkür Balık transitinde bol bol üretin. Bol bol kreatif tarafınızı kullanın, yazın, çizin, sanatsal şeylere yönelin, resimle ilgilenin, müzikle ilgilenin. Çünkü bunlar aracılığıyla da biz ruhsal farkındalığımızı ciddi oranda geliştirebiliyoruz diyorum. Ve benim yeni haftamıza dair anlatacaklarım bu şekildeydi. Şimdi burç yorumlarımıza bakalım. Yükselen burcunuza göre dinlemeniz en sağlıklısıdır. Bilmiyorsanız tabii ki güneş burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Şimdi yükselen koçlara baktığımız zaman aslında hafta genelinde özellikle gerçek anlamda şanslı, uğurlu fırsatlarla buluşabilirsiniz. Neşenizin, keyfinizin yerinde olabileceği zaman dilimleri söz konusu olabilir. Bir taraftan da özünüze duyduğunuz o sevgi değeri şifalandırabileceğiniz bir hafta enerjisindesiniz. Özellikle haftanın şöyle ortasından itibaren ki zaman dilimleri bu konuda daha etkin çalışacak gibi görünüyor. Özünüze duyduğunuz sevgiye, değere kendinizi kocaman açın sevgili, sevgili yükselen koçlar. Bir taraftan da ama acılarınızla da lütfen yüzleşin. Çünkü acılarımızı, yaralarımızı hissetmeden ne yazık ki onları şifalandıramıyoruz, dönüştüremiyoruz ve gerçekten o özümüzde bulunan o saf sevgiye ulaşamayabiliyoruz çoğu zaman. O konuda dikkatli olmanızda fayda var. Sosyal çevrenize bağlantılı olarak bazı böyle sıkışmışlıklar, iletişimle alakalı problemler söz konusu olabilir. Özellikle Perşembe gününe kadarki zaman diliminde. Daha sonrasında da Cuma günü itibariyle birazcık daha belki içe dönmek, birazcık daha oturup düşünmek, yalnız kalmak, yalnız kalarak bir şeyler okumak, araştırmalar yapmak, biraz ruhunuza dönmek, içinize dönmek, iç sorgu içerisine doğru yol almak adına daha fazla desteklenmeye başlıyor olacaksınız. Biraz yalnızlık, yalnız kalıp düşünme enerjiniz artmaya başlayacak Cuma günü itibariyle. Umarım en başta sağlıkla dolu çok güzel bir haftanız olsun sevgili yükselen koçlar. Gelelim sevgili yükselen boğalara. Sevgili yükselen boğalar, İlahi gücün desteğini hiç o göremediğiniz, bilemediğiniz, hayal bile edemediğiniz alanlardan gelebilecek şifa ve fırsatları bu hafta gündeminize getirebilir. Yani bir şekilde ilahi gücün o yardımını hiç o görmediğimiz, bilemediğimiz alandan gelebilecek fırsatları ve bunlar neticesinde ruhsal şifayla buluşabilme şansını yakalayabilirsiniz bu hafta. Biraz kariyerle bağlantılı iletişim temalarına dair dikkatli olmakta fayda var. Bazı problematik durumlar söz konusu olabilir kariyerle ve otorite figürleriyle bağlantılı olarak iletişiminizde. Ve Cuma günü itibariyle sosyal çevrenizdeki iletişim temalarının hareketlenmeye başlayacağını söyleyebilirim sizlere de. Umarım sizler için de en başta sağlıkla dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen boğalar. Gelelim sevgili yükselen ikizlere. Sevgili yükselen ikizler özellikle Niyetleriniz, dilekleriniz konusunda desteklenebileceğiniz bir haftadasınız, onu belirteyim. Sosyal çevre bazında da son derece böyle sizlere keyif veren, enerji veren, kendinizi iyi hissettirebilen temalar gündeminizde yer alabilir. Bazı küslükler sonlanabilir. Özellikle arkadaşlarınızla bağlantılı olarak arkadaşlık ilişkilerinizin de şifalanabileceği bir hafta enerjisindesiniz. Onu sizlere belirtebilirim. Yurt dışı yabancılar, yayıncılık, eğitimle bağlantılı, iletişimlerinizle alakalı bazı problemler hafta genelinde gündemde yer alabilirken Cuma günü itibariyle artık kariyerle bağlantılı iletişim temalarınızın daha fazla gündeminizde yer almaya başlayacağını söyleyebilirim. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen ikizler. Gelelim sevgili yükselen yengeçlere, kariyerle bağlantılı çok güzel fırsatlarla buluşabilirsiniz bu hafta. Aynı zamanda kariyerle, işinizle, gücünüzle bağlantılı olarak böyle şifalandırıcı temalar, şifalandırıcı etkiler, ruhunuza böyle iyi gelebilecek güzel gelişmeler de bu hafta genelinde sizler için söz konusu olabilir. Biraz psikolojik anlamda bardağın dolu tarafına odaklanmaya çalışmanızı da özellikle öneriyorum bu hafta sevgili yükselen yengeçler. Lütfen zihninizde böyle negatif senaryolara döndürüp durmayın. Daha pozitife kendinizi yöneltmeye başlayın. Özellikle Cuma günü itibariyle daha pozitif düşünebilmek adına belki bir şeyler okumaya başlayacaksınız. Bir eğitime katılma kararı alacaksınız. Seyahate gitme kararı alacaksınız. Cuma günü itibariyle aslında destekleniyor olacaksınız sistem tarafından. Özellikle zihinsel anlamda ufkunuzu genişletebilmek, değişik, daha farklı düşünce biçimleri geliştirebilmek adına. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen yengeçler. Gelelim sevgili yükselen aslanlara. Sevgili yükselen aslanlar, özellikle ruhsal anlamda, farkındalık anlamında fazlasıyla böyle şanslı etkilerle buluşabileceğiniz, şifalanabileceğiniz etkilerle dolu bir hafta içerisindesiniz. Aynı zamanda yurt dışı, yayıncılık, hukuk, medya, eğitim gibi alanlarla bağlantı olarak da güzel gelişme ve fırsatlar yakalayabilirsiniz. Bu fırsatlar neticesinde şifalandığınızı da hissedebilirsiniz sevgili yükselen aslanlar. İlişki, evlilik temaları, anlaşma, sözleşme temalarıyla bağlantılı olarak bir nebze böyle problematik iletişimsel durumlar söz konusu olabilir. Özellikle o nedenle dikkat edin iletişiminize diyorum. Partnerinizle ya da ortağınızla ne konuştuğunuza, nasıl kararlar alacağınıza dikkat edin. Eğer bir ilişkiyi böyle sonlandırma gibi bir şeyi düşünüyorsanız bu hafta genelinde bu pek tabii söz konusu ya da artık ilişkinizle alakalı olarak çözmeniz gereken durumları artık çözebilirsiniz, netleştirebilirsiniz ve artık ilişkiye dair yeni bir sayfa açabilirsiniz, örnek veriyorum. Ama lütfen iletişiminizde kuracağınız cümlelere karşı dikkatli olun ve çok fazla olumsuz iletişim temaları içerisinde olmamaya çalışın. Cuma günü itibariyle de özellikle daha fazla alacaklar, verecekler, ödemeler, paranızla ilgili konulara daha fazla kafa yormaya başlayacaksınız. Umarım sizler için de en başta sağlıkla dolu Çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen aslanlar. Gelelim sevgili yükselen başaklara. Sevgili yükselen başaklar, parayla bağlantılı olarak güzel fırsatlar yakalama şansınız bu hafta çok yüksek. Özellikle alacak verecek konularıyla bağlantılı olarak olumlu ve sizi şifalandırıcı gelişmelerle buluşabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat edin bu hafta. Özellikle doktor kontrolleri vesaireler söz konusuysa kurduğunuz iletişime dikkat edin. Randevularınıza dikkat edin. Biraz günlük rutininizde pozitif bakış açısı içerisinde olmaya çalışın. Birlikte çalıştığınız kişilerle alakalı olarak da kuracağınız iletişimde daha fazla özenli olun lütfen sevgili yükselen başaklar. Zihinsel anlamda çok fazla sorumluluk aldığınızı hissedebilirsiniz bu hafta. Lütfen düşünceleriniz ve gerçekte olanı iyice ayırt edin. Çünkü kafayı da çok yoruyor olabilirsiniz. Kafanızı yoruyorsanız eğer meditatif şeylere yönelmenizi de tavsiye ederim size ki zihnen rahatlayabilin diye. Cuma günü itibariyle ise yavaş yavaş aklınız fikriniz böyle flört temaları, anlaşmalar, ortaklıklar bu alana doğru yönelmeye başlıyor olacak. Uzun zamandır partnerinizle iletişim içerisinde değilseniz belki daha fazla birbirinize vakit ayırabilir, aranızdaki iletişimi daha fazla beslemeye başlayabilirsiniz. Umarım sizler için en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen başaklar. Gelelim sevgili yükselen terazilere. Sevgili yükselen teraziler, aşk konularına dair çok güzel gelişmelerle buluşabileceğiniz bir haftadasınız. Ruhunuza su serpebilecek, ilişkinizi şifalandırabilecek etkilerle de buluşabilirsiniz, onu söyleyeyim sizlere. Fakat farkındalık düzeyiyle bağlantılı olarak bu tam zıttında da gerçekleşebilir. İlişkilere dair birazcık büyük majör diyebileceğimiz yaralanma temaları da söz konusu olabilir. Artık hangi noktada ilerliyorsanız o kısımdan çalışacaktır büyük bir ihtimalle. Bir nebze böyle çocuklarınız, flörtler, aşk temalarıyla bağlantılı kafa yormamaya da çalışın çok fazla. Kurduğunuz iletişimde aşırı olumsuz cümleler sarf etmemeye de çalışın derim sizlere. Cuma günü itibariyle özellikle daha ziyade iş konuları, yeni projeler, çalışma hayatınıza daha fazla kafa yormaya başlıyor olacaksınız. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen teraziler. Gelelim sevgili yükselen akreplere. Sevgili yükselen akrepler, iş ve sağlık konularına bağlantılı olarak çok güzel gelişmeler yakalayabileceğiniz bir haftadasınız. Fakat sağlıkla bağlantılı olarak bir nebze de uzun zamandır kontrollerinizi vesaire yaptırmamışsanız bir nebze de dikkatli olmakta fayda var. Özellikle baş ağrıları çeken bir yükselen akrepseniz yine bu hafta ya da migreni olan bir yükselen akrepseniz bu hafta dikkat etmekte fayda var diyebilirim sizlere. Ev ve aile meseleleriyle bağlantılı olarak bir nebze böyle huzursuz iletişim temaları, biraz böyle olumsuz haberler gibi durumlar da bu hafta genelinde söz konusu olabilir. Cuma günü itibariyle ama yavaş yavaş biraz daha Çocuklar, aşk, flörtlerle alakalı kuracağınız iletişim gibi temalar daha fazla gündeminize yer almaya başlayacak. Sizlere kendinizi rahatlatabilmek adına böyle sanatsal faaliyetlerle ilgilenmeyi tavsiye edebilirim bu hafta, özellikle Cuma günü itibariyle. Umarım sizler için en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen akrepler. Gelelim sevgili yükselen yaylara. Sevgili yükselen yaylar, aşk flört bazında son derece olumlu etkilerle buluşabilirsiniz bu hafta. Böyle şanslı güzel etkilerle buluşabilirsiniz. Bir taraftan da çocuklarınız ve aşk flört ilişkilerinizi şifalandırabilme fırsatıyla da buluşabilirsiniz. Fakat bir zıt tarafıyla hepimizin tabii hem bireysel haritası hem geçiyor olduğumuz o farkındalık düzeyleri vesaire birçok faktör var etkileyen. Tam zıttında büyük aşk yaraları da söz konusu olabilir bu hafta. O nedenle o iki durum arasında bir bakın bakalım hangi duruma doğru, yani hangi durum bize daha fazla şey öğretecekse o kısım biraz gerçekleşiyor. Bilinç düzeyimize göre de pek tabii seçimlerimize göre de şekilleniyor yaşam. Bir nebze olumsuz düşüncelere, olumsuz iletişim temalarına dair dikkatli olun. Özellikle akrabalar, kardeşlerle kuracağınız iletişimde dikkatli olmanızı tavsiye edebilirim. Cuma günü itibariyle ise biraz daha aileyle kuracağınız iletişim temaları daha fazla gündeminizde yer almaya başlayacak. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen yaylar. Gelelim sevgili yükselen oğlaklara. Sevgili yükselen oğlaklar, ev ve aile ilişkileriyle bağlantılı olarak şanslı ve uğurlu gelişmeler söz konusu olurken ev, aile, kökleriniz, atalarınızla bağlantılı olarak ciddi şifalandırıcı etkilerle de buluşabilirsiniz bu hafta. Böyle öyle güzel bir ferahlama etkisi olabilir ki bugüne kadar o üzerinizde belki sizi ketumlaştırmış olan, sıkıştırmış olan birçok şeyin şifalandığını size hissettirebilir. Bir yük kalkabilir bu hafta üzerinizden. Para konularına dair olumsuz düşüncelere falan dikkat edin derim sizlere. Daha böyle olumlu düşünmeye çalışın. Özellikle Cuma günü itibariyle böyle zihinsel anlamda yaratıcılığınızın artmaya başlayacağı, belki kardeşleriniz, akrabalarınızı daha fazla kontak içerisinde, iletişimsel anlamda daha fazla kontak içerisinde olmaya başlayacağınız zaman dilimleri söz konusu olmaya başlayabilir. Yazın çizin Cuma günü itibariyle içinizden ne geliyorsa umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen oğlaklar. Gelelim sevgili yükselen kovalara. Sevgili yükselen kovalar böyle zihinsel anlamda olabilir, kardeşler, akrabalarla bağlantılı olabilir, onlardan yana gelebilecek etkilerle bağlantılı da olabilir. Gayet uğurlu ve şifalandırıcı etkilerle bu hafta buluşuyorsunuz. Onu size söyleyebilirim. Belki zihninize böyle çok değişik fikirler düşecek ve bu sizi şifalandıracak. Özellikle belki para konularına dair şifalandıracak. Özellikle belki yaşama dair sevdiğiniz alana doğru yönelmek konusunda belki bir fikir düşecek zihninize ve bu sizi şifalandıracak. Artık zincirlerinizi kırdırtacak size. Belki uzun bir zamandır sevmediğiniz, istemediğiniz, sizi bloklayan, belki yıllardır sizi bloklayan bir yaşam içerisindesiniz. Artık öyle bir şey, bir fırsat doğacak ki zihninizde ya da alacağınız bir kararda artık bunu değiştireceksiniz belki de. Bu tip temalarda söz konusu olabilir. Olumlu düşünün ama lütfen bardağın böyle boş tarafına odaklanmayın bu hafta. Onu tavsiye ediyorum sizlere. Kendinizi de cezalandırmayın düşüncelerinizde lütfen. Ben zaten şöyleyim, şöyleyim, şöyleyim. Bunlardan da lütfen vazgeçin eğer öyle bir durum içerisindeyseniz sevgili yükselen kovalar. Para konularına dair daha fazla kafa yormaya başlıyorsunuz Cuma günü itibariyle. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen kovalar. Ve gelelim sevgili yükselen balıklara. Sevgili yükselen balıklar, para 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 diyorum size. Özellikle para konularıyla bağlantılı çok şifalandırıcı, size iyi gelebilecek, ilaç gibi gelecek etkilerle buluşabilirsiniz. Bir taraftan da öz sevgi, öz değere dair de çok büyük bir şifa enerjisi çalışabilir bu hafta. Bu nasıl çalışabilir? Bir türlü türlü senaryolar var. Ya birden kendinize olan sevginizi ve değerinizi fark edersiniz ve ruhunuzun birden şifalandığını gözlemlersiniz. Ya birileri gelir oralara şöyle bir dokunur ve yaralarınızı fark edersiniz ve şifalandırmayı seçersiniz. Senaryolar çok bildiğiniz gibi ama şifa var. Hem öz değer hem öz sevgi konularında hem de para konularında. Açın kendinizi, izin verin. Bir de böyle rüyalardan yana böyle olumsuzluklara ya da böyle kendi içinizde böyle kurup kurup ruhunuzda böyle sizi sıkıştıracak düşüncelere karşı dikkatli olun. Böyle endişelere, bilemediğiniz yerlerden böyle içsel anlamda içinize düşen böyle kurtlara, kuruntulara karşı da dikkat edin bu hafta lütfen. Zihninizi kontrol edin. Ve yavaş yavaş cuma günü itibariyle daha fazla belki görünümünüze, sağlığınıza, kılık kıyafetinize, fiziğinize daha fazla önem vermeye başlayacağınızı size hissettiren kararlar içerisinde kararlar almaya başlayabilirsiniz bu konuyla alakalı olarak da. Umarım sizler için de en başta sağlıklı dolu çok güzel bir hafta olsun sevgili yükselen balıklar. İnşallah haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, aşkla kalın, huzurla kalın.